Video bolca savaş cebeci içermektedir. Eğer ki savaş cebeci bir tiksinlik duyuyorsanız bu videoyu lütfen izlemeyin. Arkadaşlar, bugün Mustafa'ya çaktırmadan lanet olasıca bir şekilde Mustafa'nın ağzına osuracağım. Hadi başlayalım. Aa, duydun mu lan beni?
Dans mon esprit tout divague, je me perds.
Arkadaşlar, orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
İlyas! İlyas!
Kırarım kolunu bak.
Arkadaşlar, orada yalnızdım.
İlyas! İlyas! Arkadaşlar, kapatıyorum. O beni dövecek.
Oğlum sana?
Arkadaşlar.
Benim tanıdığım adam bu değil. Sen kimsin?
Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. <laughs>